Benim bir becerim var. Bir insanı gördüğümde, baktığımda neredeyse her zaman o insanın nasıl biri olduğunu anlayabiliyorum. Beden dilinden, duruşundan, konuşmalarından kolay kolay yanılmıyorum. Tabii istisnai durumlar olabiliyor. Bazen radarıma takılmadığı durumlar da olabiliyor. Ama karşımda bir insan varsa o insanın aşağı yukarı nasıl bir insan olduğunu çıkarabiliyorum. Bu beceri nasıl? Doğuştan gelen bir şey mi? Kesinlikle doğuştan gelen bir şey değil. Siz de öğrenebilirsiniz bunu. Kendinizi eğitebilirsiniz. Dünya üzerinde milyarlarca insan olmasına rağmen beş tane ana profil var. Bu beş ana profili iyi tanırsanız, iyi özümserseniz siz de bir insanı gördüğünüzde o insanın nasıl biri olduğunu anlarsınız. Konumuz sadece iyi ya da kötü insan olması değil. Beklentisi ne? Onunla nasıl konuşacağız? Onun ihtiyacı ne olabilir? Onunla nasıl iletişim kurabiliriz? Nasıl ikna edebiliriz? Bunların hepsini anlayabilirsiniz. O gözle bakarsanız yakalarsınız.